Son dakika haberine göre Beşiktaş yönetimi kötü gidişatı durdurmak için çalışmalara başladı. Bu doğrultuda çalışmalar yapan Beşiktaş yönetimi sezon başında elindeki futbolcuları çıkarması için getirdiği Brad Friedel ile yollarını ayıracak. Sezon başında özellikle eldeki futbolcuların satışıyla ilgileneceği söylenen Brad Friedel'ın takımdan ayrılan futbolcuların yıllık ücretlerinin verilerek gönderilmesi Beşiktaş taraftarını çıldırttı. Friedel'e yapılan eleştirinin yönetimi de rahatsız etmesi üzerine milli maç arasında Beşiktaş yönetimini radikal bir karar almaya itti. Beşiktaş yönetimi acil bir şekilde Brad Friedel'le yolları ayırdıktan sonra eski efsane futbolcusu Atiba Hutchinson'ı sportif direktörlüğe getirecek. Arkadaşlar, bu kararı alan yönetim neyi düşündü bilmiyoruz ama bugünkü kötü gidişatın sebebi sportif direktör falan değil. Buna rağmen belki gündemi değiştirmek, belki de taraftarın gazını almak için böyle bir karar verilmiş olabilir. Ancak Brad Friedel'in gitmesi, Atiba Hutchinson'ın gelmesi bugünkü kötü gidişatı hiçbir şekilde durdurmaz. Sadece gündem değiştirir. Herkese iyi günler arkadaşlar.